Herkese selamlar. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Bir konumuz var. Evet, Alper Gezeravcı ilk Türk astronot olarak uzaya gitti. Şu an uzayda. Gerçekten milli bir gurur. Türk halkı olarak, Türk milleti olarak yarınlarımız için büyük bir adım, büyük bir başarı, büyük bir yenilik. Ümit ediyorum ki bu güzel bir başlangıç olacaktır. Bu başlangıcın devamının gelmesini canı gönülden istiyorum. Lakin e, güzel düşünen, olumlu düşünen, müsbet düşünen nice insanımız gibi ama <laughs> maalesef içimizde e, haddini bilmez, e, kendini bilmez nice insanlar çıktı. E, bu e, söylemde şu var ki gerçekten Alper Gezeravcı biliyorsunuz bir e, F on altı pilotuydu. E, yıllarca ordumuzda görev almış çok değerli bir insan, çok değerli bir kimlik. E, bu değerli e, insan e, ülkemizi gururla temsil ederek şu an uzayda, dünyanın dışında ve e, oraya çıktığında e, ilk canlı bağlantıda çok güzel cümle söyledi. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, hitap şeyinde söylemiyle e, istikbal göklerdedir diye çok güzel mesaj verdi. Ama ne olursa olsun tabii içimizde e, kapasitesi olmayan, her zaman böyle şeylerle hazımsız olan, e, nasıl bir kafa yaşadıkları, neyin kafasını açtıkları bilinmeyen, e, gerçekten ne derler e, uzay münafıkları, hani uzay olarak söylüyorum. E, amacınız ne? Derdiniz ne? Yani insanlar gerçekten size artık gülüyor. Sizinle alay ediyor. Yani yerli araba yapıldı, söylenmedik laf bırakılmadı. Yok yurt dışında yapılıyor, yok şöyle yapılıyor, yok yüzde yüz yerli değil, yok şöyle değil. Yani bu hazımsızlığın gereği nedir? Hani şimdi e, uzaya ilk Türk astronot gitmiş. E, öyle bir söylem yapıyorlar ki çok e, marka isimler diyelim. Yani marka derken kendilerini marka sanan insanlar. Bunun içinde sanatçı olduğunu sanan insanlar da var. Yani eleştirim şu. Ya e, tamam e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin idaresi şu an AK Parti'nin ve Cumhurbaşkanımız e, Recep Tayyip Erdoğan. Yani illa e, idarenin başında, devletin idaresinin başında AK Parti var diye, Recep Tayyip Erdoğan var diye her şeye bu kadar hazımsızlık olmanın anlamı ne? Yani kaç defa sen uzaya gittin, ne gördün? Veyahut da e, dünyanın bu konuda ileri ülkelerine gidip de o uzay istasyonlarını, oraları gezdin, gördün de neyin bilgisiyle bunu söylüyorsun? Yani e, Bir insanımız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimliğini taşıyan bir insanımız, senin benim gibi aynı kimliği taşıyan bir insanımız uzaya gitmiş, bir ilki başarmış. Bunun devamının gelmesi için büyük bir adım. Ee, birçok yıllarca hayal ettiğimiz, söylemlerde, muhabbetlerde, konuşmalarda gerçekten zor gözüken çok önemli atılımlar yapıyoruz. Çok önemli adımlar atıyoruz. Ama içimizdeki gerçekten gereksiz, hani bir laf vardır ya, o insanlarla bu karşılıklı böyle beyin savaşı yapmak isteriz. Ama onlar her zaman silahsızdır. Onlar sadece gündem olmak e, veyahut da dikkat çekmek için yaparlar. Veyahut da hazımsızlıkları vardır ki hazımsızlıkları en önemli etkendir. Ya bugün e, AK Parti hükümeti olabilir, yarın Cumhuriyet Halk Partisi hükümeti olabilir, Milliyetçi Hareket hükümeti olabilir, İYİ Parti hükümeti olabilir. Ama söz konusu devletse gerisi teferruattır. Neden bu hazımsızlık? Her zaman yeni bir e, Türkiye yeni bir atılıma geçiyor. Araba yapıyor, uçak yapıyor, uzaya insan gönderiyor, uzaya roket fırlatıyor. Her defasında, her yeni atılımda hep e, alaycı, hep ezik cümleler. Çünkü ezik olan sizsiniz. Yani burada gerçekten şu kafayı çıkarın artık ya. Hani bakıyoruz paylaşımlara, sosyal medya paylaşımlarına, görsel ve yazılı basında bakıyoruz. Hani e, gidin abi bu ülkeden ya. Bu ülkenin atılımlarına, bu, bu ülkenin gelişimine yani hazmedemiyorsunuz. Her şeye de söylenecek lafınız var. Hani şu var ya, daha önce birçok yaşadık bunu. Önemli ölçekte şu sektörde yaşıyoruz. Sanat camiasında. Ben de bir sanatçıyım. Hani ödül alıyorlar. Ödül aldıklarında gerçekten altını dolduramadıkları, e, konuyla ilgili bilgi sahibi olmadıkları söylemler yapıyorlar. Aklınca işte hükümet eleştiriyorsun. Ya hükümeti eleştirecek yer e, ödül aldığın o büyük platformlar değil. Sana o ödülü layık görmüşlerse hak etmişindir. Takdir ederiz, tebrik ederiz, alkışlarız seni. Ama kalkıp da öyle e, hitaplarda bulunuyorsunuz ki. Yani her zaman güzel karşılıkları var. Sanki Oscar'a adaysın, Oscar'dasın da Oscar'lık oyuncu oldun da Oscar'lık yönetmen oldun, Oscar'lık sanatçı oldun. Oscar dediğim hani top noktası. Yani bu e, sanatçının, oyunculuğun, sinemanın, televizyonun yani en üst noktası olduğu olarak kabul edildiğinden dolayı söylüyorum. Hani oralarda dünyanın en ileri giden ünlü bir sanat şeyi oldun ki markası oldun da eleştiri yapıyorsun. Ya kendi içimizde aldığın ödüllerle kalkıp sevinmen gerekirken, övünmen gerekirken, seni sevenlere karşı en iyi şekilde yansıman gerekirken sen ödül törenlerinde orada burada gereksiz söylemler yapıyorsun.
Ve bugüne geldiğimizde yine aynı zümrenin içinden birçok insan, bunun dışında görsel ve yazılı basında önemli kalemler olarak gözüken insanlar uzaya bir Türk astronot gidiyor. Harbiden yanıyorsunuz ya. Harbiden içiniz içinizi yıkıyor böyle. Bu neyin hazımsızlığı ya? Hani çok daha iyisini biliyorsan sen git. Kalkmışlar, ee, nasıl söyleyeyim, yok efendim tatile mi gitti, yok efendim oraya gidişin masrafını şuraya harcalasalardı şudur budur. Senin harcadığın gereksiz o kadar şey vardır ki, o kadar çok düşünüyorsan şuraya buraya harcasaydık o masrafı diye git kendin yap o zaman. Yani söylediğinizin, eleştiri yaptığınızın, yani uzaya ilk astronot gönderilmiş, eleştiri yapıyorsun, altını dolduramıyorsun, bu konuda bilgi sahibi değilsin. Karşına uluslararası o platformdan insanlar gelse, seninle söyleşi yapsa, sohbet yapsa, <laughs> hop içine yutar, iki cümle kuramazsın. Ama kalkmış uzaya gönderilen ilk astronotu eleştiriyorsun veyahut da uzaya gönderilen bu e, çalışmanın, bu başarının altına olumsuz cümlelerle imza atıyorsun. Baktığımız zaman iki kelimeyi bir araya getiremezsin. Ama yazık, ben eleştiriyorum. Eleştiriyorum çünkü söylemlerinize bakıyorum, eleştirinize bakıyorum, altı dolmuyor. Bana bilimsel konuşacaksın. Ucuz muhabbet yapmayacaksın. Bu devlet vizyonudur. Anlatabiliyor muyum? Dünyanın her yerinde bu e, roket fırlatımında içindeki insanlardan bir tanesi Türk. Bir ilk. Bunun geriye, ileriye dönük nasıl pozitif etkilerinin olacağını tahmin edemiyorsun. Ya bugün AK Parti hükümeti olabilir. Bugün Recep Tayyip Erdoğan olabilir. Yarın değişebilir. Yarın bir başka parti de gelebilir. Ama hani bu atılımlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ileriye dönük büyük kazanımları olacaktır. Bugün günümüzde farklı konuşarak, kendine dikkat çekerek bir yere varamazsın. Eziksin. Küçüksün. Her zaman da küçük olmaya da mahkumsun. Çünkü senin hürriyetin yok. Hürriyeti olan adam hani devleti için ne olursa olsun bu uluslararası bir olay. Dünya bazında bir olay. Kendi içimizdeki kavgalarımız olabilir. Ama bu uluslararası bir olay. Arabayı eleştir, onu eleştir, bunu eleştir.
Ya şimdi bazı siyasetçiler de var. Ya siyaset derken e, hükümetiydi, muhalefetiydi. Hani eleştiriye bakıyorum. Hani ya ülke insanı şunu ister her zaman. Gelirsin dersin ki uzaya işte Alper Gezeravcı'yı gönderdik. Biz olsaydık uzaya e, her ay bir insan, her gönderişte iki insan. Biz olsaydık yerli araba mı? Ondan çok daha iyisi bizim projelerimizde hazır. Biz gelince daha iyisini yapacağız. Proje üretirsin. Anlatabiliyor muyum? Yeraltı kaynaklarını mı çıkarıyoruz? Kaç? yüz bin varil mi çıkıyor? Biz geldiğimizde projemiz budur. Günde beş yüz bin, ayda beş yüz bin varil çıkaracağız. Bunları söylersin. Eleştirin yapıcı olur. Uzaya astronot mu gönderdik? Göndereceğimiz roket de bizden olacak. İçindeki dört astronot da bizden olacak. Uzayda uzay üssü, Türk uzay üssü olacak ve gönderdiğimiz roket, gönderdiğimiz uzay aracı Türk Uzay İstasyonu'na bağlanacak ve Türk astronotlar orada bilimsel araştırmaları, çalışmalarını yapacak dersin. Proje üretirsin. Fikir üretirsin. Sadece yaptığınız eleştiri. Öyle de komik eleştiriler ki bu konuşuyorsun, konuşuyorsun, konuşuyorsun. Sonuç şuna varıyor. Sen eziksin. Sen küçük insansın. Sen ufku olmayan, önüne bugün konulan tabağı yiyen, kafasını kaldıramayan insansın. Hani ben burada hükümet e, yanlısı veyahut da hükümeti savunarak konuşan bir insan değilim. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bin yılı aşkın köklü bir devletin bir bireyiyim. Ülkem için taş üstüne taş koyanı her zaman takdir ederim. Eksik taş koymuşsa daha iyi bir taşın nasıl konulacağını kendi içimde üretirim. Bir gün bir platform olduğunda çıkar derim ki bu taş buraya küçük geliyor. Bunun daha büyüğünü koyabiliriz. Aha benim projem derim. Aha benim fikrim derim. Üretirim. Elimde, cebimde imkan yoksa fikir olarak üretirim. Bir gün bir yerde karşıma böyle bir soru çıktığında, böyle bir platformda karşı karşıya kaldığımda beynimde hazır dosyam olur. Hani muhalefet olarak sadece bir muhalefet değil, bütün muhalefeti söylüyorum. Hükümeti de söylüyorum. Hani e, müsbet eleştiri, olumlu eleştiri. Hayır, gönül isterdi ki e, nasıl söyleyeyim, hani yerli gemilerimiz üretiliyor. Dışarıdan gemi almıyoruz artık. Bazı ülkelerin e, ıskartaya ayırdığı gemileri alıp da onarıp da modernize edip de tekrardan kendi ordumuza vermiyoruz. Kendimiz üretiyoruz.
Ha, ben diyelim yeni hükümetin yeni e, diyelim hükümet olmak istiyorum. Bir parti mensubuyum, bir parti lideriyim veyahut da bir partinin teşkilatındayım. Üretirim. Bu gemiler şu sahalarda iyidir. Ama şu sahalarda dünyadaki e, daha e, ileri teknolojiye sahip ülkelerle baş etmek için şu donanımda, şu manevrada, şu şekilde gemiler üretmemiz gerekir diye fikir üretirim. Ama siz ne yapıyorsunuz? Hani muhalefetlik yapıyorsunuz. Bu illa bir parti olarak söylemiyorum. Kişisel, bireysel insanlara, sanatçılara, gazetecilere, televizyon yorumcularına söylüyorum. Üretin. Alkışlayın. Alkışlanmak için üretin. Fikir üretin. Ya bir söz vardır. Sen tohumu ek, yeşermezse toprak utansın. Sadece oturup oradan ketum bir şekilde beyninin çalışma kapasitesi belli olan, ya saat bile, bozuk saat bile günde iki defa doğru şeyi gösteriyor. Doğru saati gösteriyor, dakikayı gösteriyor. Ya siz göstermiyorsunuz ya. Harbiden gülüyorum. Ve alay ediyorum sizinle. Yani alkışlamak bu kadar mı zor? Takdir etmek edersen ne oluyor? Ne zoruna gidiyor? Yerli araba üretilmiş. İlerleyen zamanda e, yurt dışından aldığım parçalar da giderek kendi üretimine geçecek. Şu an yüzde yetmiş mi, yüzde seksen mi yerlisi? İlerleyen zamanda yüzde yüz olacak. Uçakta böyledir. Gemilerde böyledir. Motor, gemilerin yüzde sekseni yerli, motorda e, yerli değiliz ama o da üretilmeye başlanmış. Ya bunu başarmışsak, hani yüzde kırkı yerli değil, yüzde sekseni yerli. Tamamına yakın yerli. Bu yüzde sekseni başarmışsak yüzde yirmisini hayli hayli başarırız. Bugün AK Parti hükümeti olur, yarın C H P hükümeti olur, öbürsü gün İYİ Parti hükümeti olur, M H P hükümeti olur, kim olursa olsun. Devlet için çalışan, millet için çalışın. Üretin. Üretilmişlere çamur atmakla olmuyor. Sanatçılara, e, sivil toplum kuruluşu liderlerine, gazetecilere. Ya illaki e, muhalif olmak, e, eleştirmek anlamında değildir. Uzaya ilk insan mı gönderildi? İlk Türk insanı mı gönderildi? Bunu ikiye, üçe çıkarmanın yolunu söyleyin. Bu bir başarıdır. Ama bunca zamandır şudur, şöyle bir hükümettesin, böyle imkanlarım var. Bir kişi değil, şu ana kadar yirmi tane Türk astronot gönderilmiş olması gerekiyor. Çünkü proje budur. Şu şekilde yapılırsa, şu şekilde e, uzaya, e, uzayla ilgili çalışmalarımızı arttırabiliriz diye proje üretin.
Boş konuşuyorsunuz. Gerçekten boş konuşuyor. Eleştirenlere söylüyorum. Olumsuz eleştirenlere, hazmedemeyenlere. Türkiye, ülkemiz ne kadar atılım yaparsa yapsın hep eleştiren, sabit fikirli beyinsizlere söylüyorum. Yaptığınızdan yani sizi millet gülüyor, alay ediyor. Şu sosyal medya, şu e, internet ortamı, yani toplum öyle bir kullanıyor ki siz söylüyorsunuz, saniyesi geçmeden sosyal medyada öyle bir çalışma oluyor ki, öyle bir insanlar araştırmaya giriyor ki söylediklerinizin boş olduğu ortaya çıkıyor. Komik durumdasınız. Millet size ağzıyla gülmüyor artık. Anladınız ne demek istediğimi. Yani yazık. Hani otomotiv üretiyoruz. Otomotiv yani münafıklar oluyorsunuz. Uzay, insan gündemi uzay münafıkları oluyorsunuz. Ne geçiyor elinize? Aklınızca gündem olduğunuzu sanıyorsunuz. Daha sonra birileri sizi başka yerde eleştirdiği zaman devlet nerede, polis nerede, işte bana böyle yaptılar. Ya sen e, yani insanoğlu, yani bir elin parmakları bir değil. Söylemlerinizi herkes e, sükunetle karşılayamaz. Yolda, izde bir yerde karşınıza biri gelir. Kendi anlayış kapasitesine göre size çok gereksiz bir söylemde, bir eylemde bulunur. Lütfen söylediklerinizi iyi tartın. Ha, e, dedim ya, yurt dışı, yani uzaya e, astronot gönderdik. İlk astronot. Tamam, bunu yetersiz bulabilirsin. Bunu eleştir. Daha fazlası nasıl yapılır bunu anlat. Fikir telakisi yap. Öneri sun. Düşüncen kıymetlidir. Sen düşünceni sun. Yap videonu veya konuşmanı. At gitsin ortaya. Mutlaka bir yerde onu bir sahiplenecek yer bulunur. Ah, ah. Yani bunu gerçekten e, heyecanla izledim. E, roketin fırlatılışını, çıkışını, dualar ettik. Allah'ım e, gerçekten e, hayırlara vesile kıl. E, kaza bela vermeden e, amacına ulaşmayı nasip et diye. Hamdolsun bir aksilik yok. E, astronotumuz e, kıymetli büyüğüm, benden büyük bir insan Alper Gezeravcı. İnşallah orada gerçekten e, verilen görevler var. Deneyler yapacak, araştırmalar yapacak ve Şubat ayında geri dönecek e, uzay roketi. Sağ selamet geri dönüp ülkemizin bu alanda daha ileriye götürebilecek, daha ilerisi için adımlar attırabilecek bilgilere e, sahip olarak geri gelsin. Sağlık sıhhat içinde gelsin. E, temennim budur. Bu bir başarıdır. Bu büyük bir adımdır. Her sektörde olduğu gibi hükümetler gelip geçicidir. İnsanoğlu fanidir.
E, devlet bakidir. Bunu unutmayın. Eleştiri yaptığınız sabit insanlar bellisiniz. E, gerçekten e, sizin bu eleştirileriniz, alaycı eleştirileriniz, akla ziyan eleştirileriniz toplum karşısında gerçekten komik durumdasınız. Ha, sizin gibi olanlar sizi alkışlıyor. Zaten siz bir söylem yaptığınızda yaprak hışırtısı bile sizin için büyük bir nimet. Kendinizi doğru konuştuğunuzu, doğru yaptığınızı sanıyorsunuz. Ama e, içimizdeki İrlandalılar gibisiniz. <laughs> Gülüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten uzaya çıkan ilk astronotumuz Sayın Alper Gezeravcı'yı canı gönülden takdir ve tebrik ediyorum. Sağ selamet dönmesini Yüce Rabbimden diliyorum. Devletimiz için, milletimiz için, ülkemizin gelişimi için, ileriye dönük çocuklarımızın gelecekleri, geleceğimiz, gençlerimiz için büyük bir adım. Buna ilk adım attığı için canı gönülden takdir ediyorum. Hayırlarla geri dönmesini nasip ediyorum. Ülkemiz insanın da bu konuya her zaman olumlu olarak bakıp daha ilerisi için neler yapılabilir kendi fikri, kendi düşüncesi içinde geliştirmesini istiyorum. Ama e, gereksiz yorum yapanlara, alaycı konuşanlara, hazmedemeyenlere, kafatasının içinde sadece boşluk olanlara e, itibar etmeyin. Onlar her zaman aynıdır. Onlar her zaman boştur. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.